Ülkede barış sağlansın diye bir çalışma yürütüldüğünü takip ediyoruz. DİSK'in konuya özel olarak bir açıklaması olmamakla beraber barış konusunda kurulduğu günden bugüne kadar tavrı nettir. Her zaman için barıştan yana DİSK duruşunu sergilemiştir. Zira DİSK işçi sınıfı, emekçi halkı temsil eden bir örgüttür. Savaşın emekçilere maliyetinin, halka maliyetinin de farkındadır. DİSK'i kuran kadrolar, bugüne taşıyan kadrolar ve savaş koşullarında servetin, bizim ürettiğimiz, yarattığımız servetin faizcilere ve silah tüccarlarına, rantiyecilere nasıl aktarıldığını gayet bilincinde olan bir örgüttür. O nedenle de her zaman için barıştan, barış içerisinde adil paylaşımdan yana olduğunu net bir biçimde bu süreçte de ifade etmiştir. Doğrudan doğruya bu sürece ilişkin bir eylem etkinliği olmadı. Zira daha önce yine biliyorsunuz benzeri bir süreç yürütüldü. Ülkede çok güvensiz ortamda ve bir gün ne olduğu hiç anlaşılmadan kesildi. Arka planına hiç bakılmadı ve pek çok o süreci yürütmeye çalışan insanlara çok ağır faturalar ödetildi. O nedenle de şu anda da böyle bir güvensiz ortama gidip gitmeyeceği belli olmayan bir süreçle ilgili DİSK, sadece DİSK'in değil, DİSK gibi pek çok yapının, örgütün ve sözü dinlenen kişinin konuşmaktan kaçındığını, imtina ettiğini rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Olayın biraz daha netleşmesi gerekir. DİSK net olarak kadrolarıyla, kendi kadrolarıyla barışın yanındadır. Yani bu sürecin mümkünse barışa evrilmesini, ülkedeki kimlik siyaseti üzerinden yürütülen çatışmaların durdurulmasını ve tam anlamıyla herkesin kendisini özgür ve eşit hissettiği barış koşullarının sağlanmasını DİSK destekliyor. Şimdi şu an itibariyle komisyonun çalışmaları daha çok başındadır. İlk başta işte şeffaflık vesaire konuşuldu, temsiliyet konuşuldu, sözcülük konuşuldu. Bütün bu süreci şu an itibariyle toplum gibi biz de gözlemliyoruz. Eğer ki orada aksayan, yanlış giden ve işte tek kanaldan yürütmek gibi bir şey olursa elbette ki mutlaka DİSK de bu konuda görüşlerini açıklayacaktır ama şu an itibariyle çok çok erkendir. Bir araya gelmeleri, farklı kimliklerden, siyasal kimliklerden partilerin bir araya gelmesi ve böyle bir çalışma masa etrafında mecliste yürütüyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yürütüyor olmaları doğrudur, anlamlıdır. Ümit ediyoruz ki gerçekten vaat edildiği gibi çok şeffaf bir biçimde toplumla, hepimizle paylaşılsın ve ilerleme sağlansın samimiyetle. Eşitlik bir defa Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın tüm Bu ülke toprakları içerisinde yaşayan yurttaşlara temel insan haklarından kaynaklı haklarını tanır hale gelmesi gerekiyor. Bütün haklarının tanınması, konulmuş çekincelerin ortadan kaldırılması gerekiyor. İnsan hakları evrensel belgelerine, Avrupa şartına konulan çekincelerin kaldırılıp çağın gerektirdiği bir anayasanın birlikte toplumun tüm kesimleriyle birlikte hazırlanması ve bunun belgelere geçmesi gerekiyor. Yani insan hakları külliyatının bugün insanlık tarihine hediye ettiği temel insan haklarının tamamının kabul gördüğü bir anayasa ve yasal düzenlemelerinin yapılması, genel bir siyasal tutsaklara, bütün siyasal tutsakları kapsayan bir af çalışmasının yürütülmesiyle beraber bir sonuca gidilebileceğini düşünüyoruz. Barış işçi sınıfının en arzuladığı şeydir. Yani işte barış, toplumda barış, ülkede barış, dünyada barış. Zira savaşın bütün faturası işçi sınıfına ve emekçi halka çıkartılır. Yani uzun çalışma süreleri, angaryalar, ürettiğimiz, yarattığımız değerlerin savaş baronlarına transfer edilmesi, faize transfer edilmesi, bütün bunların faturasını doğrudan doğruya bizzat işçi sınıfı öder, emekçi halk öder. O nedenle bu konuda en başından itibaren tavrımız, düşüncemiz nettir. Biz barışın yanındayız. 12 Eylül'de DİSK yargılanmasının içerisinde aynı zamanda Barış Derneği yargılanması da vardır. O nedenle DİSK'in tarihini vakıf olanlar veya okuyanlar bunu net bir biçimde görecekler. Yani barış dediğimiz için bedel ödemiş bir örgütüz ve barış demeye de, ısrarla barış demeye de emekçiler için devam ediyoruz. Çünkü ekmeğini, işçi sınıfının ekmeğini, emeğini savaş baronlarına yedirmekten artık bıktık ve bunu asla kabul etmiyoruz, istemiyoruz. Barış dünyanın en güzel şeyidir. Yani insanların kendisiyle barışması, karşısındakiyle, kendisine benzemeyenle barışması, karşısındakine saygı göstermesi ve toplumun tam bir barış içerisinde ekmeğini bölüşmesi, emeğini bölüşmesi bizim arzumuzdur. Bu konuya tüm toplumun destek vermesini talep ediyoruz.